بسم الله الرحمن الرحيم.
Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Maksut kitabı derslerimiz devam ediyor. Ana başlığımız mastardan türeyen kipler. Geçen dersimizde ismi fail konusunu işlemiştik. İnşallah bu dersimizde ismi mef'ul konusunu işleyeceğiz. Şimdi bizim bildiğimiz normal kıyası hangisiydi? Mef'ulun kalıbı, yani mensurun. Bu bizim emsile dersinde öğrendiğimiz kalıp. Yani istediğimiz fiili bu kalıba sokarız. Bu kıyası yani kuralı bu, kalıbı bu. Mesela mensurun, mektubun gibi fiilleri bu kalıba sokarız. Bu bizim öğrendiğimizi. Bir de bizim öğrenmediğimiz bu maksut kitabında geçen bir kalıp daha var. O da fe'ilun kalıbı. Yani bu semai, herhangi bir kıyası değil. Bu kalıpta da gelen ismi mefuller var. Mezit fiillerde ismi meful nasıl elde edilir? Meçhul muzari fiilden elde edilir. Örneğimiz yukramu. Yukramu'dan ismi meful elde etmeye çalışalım. Başındaki muzarat harfini atıyoruz. Yani y harfini atıyoruz. Mim harfi getiriyoruz. Sondaki ötreyi de tenvinli yapıyoruz. Ne oldu? Mukramun. İşte bu mezit fiilin ismi mefulü. Bu şekilde elde ediyoruz. Basit. Bunun ismi faili nasıldı? Sondan bir önceki harf eğer kesra ise ismi meful. Mesela mukrimun ismi fail. Mukramun ismi meful. Oradan da not olarak aklımızda kalsın. Maksut kitabının yazarı ismi meful konusunun içinde mübalağalı ismi fail konusunu da işliyor. Şimdi mübalağalı ismi faili nereden hatırlıyoruz? Emsile dersinden. Nassarun çekimi vardı. İşte burada da bu kalıp var. Fealun. Bu bizim bildiğimiz, ezberlediğimiz. Fealun nassar. Yani istediğimiz fiili bunun içine sokarız. Mesela nasıl? Mesela nassarun, kettabun, zehhabun. İstediğimiz fiili bunun içine sokarız. Bu kıyası olan. Bir de semai olan 7 kalıp var. İşte bu Maksut kitabında geçiyor. Bunu daha önce görmemiştik. Emsile dersinde sadece Nassarun'u görmüştük. Bu semai olan 7 tane kalıp var. Şimdi mesela fe'ulun kalıbı. Örnek olarak cehulun. Şimdi biz bu istediğimiz fiili bu şekilde getiremeyiz. Araplardan gelme üzere bu şekilde gelmiş. Bunun Kur'an'da olsun, hadiste olsun örnekleri var. Mesela cehulun çokça cahil olan. Mübalağalı yine o manayı veriyor. Fe'ilun kalıbı. Bunun örneği olarak sıddîkun. Bunun örneği olarak sıddîkun. Bunun mesela birkaç tane daha böyle kelime bu fe'ilun kalıbına giriyor. İstediğimiz fiili bu fe'ilun kalıbına sokamayız. Yani bu kıyası değil, semai. Araplardan bu şekilde gelmiş. Mesela sıddîkun'u bu şekilde kullanmışlar. Bunun gibi birkaç tane daha örnek var, mevzum var.
Onun dışındaki istediğimiz kalıbı buna sokamayız. Bu semai. Fu'ulun kalıbına mesela gufulun fiili girmiş. Fu'ulun kalıbına yagudun fiili olmuş. Mif'alun kalıbına midrarun örnek mesela. Mif'alun kalıbına mikthirun örnek. Fu'aletun kalıbına lu'anetun örnek mesela. İşte bu 7 tanesi semai. Hiçbir şekilde bu bir kıyası, yani bir kural üzerine değil. Bunu ne yapacağız? Ya ezberlenecek bunlar. Hepsi ezberlenecek veyahut da sözlüğe bakılacak karşımıza çıktığı zaman. Bunlar karşımıza çıkıyor. Kur'an'da da çıkıyor. Hadiste de olsun karşımıza çıkıyor. İşte bu 7 tanesini yeni gördük. Biz hangisini görmüştük? Nassaru, mübalağalı ismi fail. Bu emsile çekimlerinde. Şimdi bu 7 tanesi de ek olarak aklımızda kalması lazım. Ya ezberleniyor, biliniyor ya da sözlüğe bakılıyor. Mastardan türeyen kiplerin son konusu ismi meful. 6 tanesini işlemiştik. Bu ismi meful konusu mastardan türeyen kipler başlığının son konusu. Bundan sonra inşallah yeni bir konuya geçilecek. Böylelikle mastar konusunu da bitirmiş olduk. İsmi meful konusunu tekrar edecek olursa mef'ulun, bu bildiğimiz kıyası, yani emsileden bildiğimiz mensurun, mektubun konusuydu. Bir de bunun yanında semai var. Fe'ilun kalıbı. Mezit fiillerde ismi mef'ulü nasıl elde ediyoruz? Meçhul muzari fiilden elde ediyoruz. Yukramu, mukramun. Bu şekilde elde ediyoruz. Mef'ul konusunun içinde bir de mübalağalı ismi fail konusu geçiyor. Bizim kıyası olan bildiğimiz hangisiydi? Fe'alun yani nassarundu. Bunun üzerine 7 tane de semai olan kalıp var. Dediğimiz gibi bu semayı kurala dayalı değil, ya ezberlenecek veyahut da sözlüğe bakılacak. İnşallah anlaşılmıştır. İnşallah faydalı oluyordur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.